Kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle abone olmayı unutmayın. Güzel, pratik bir tarif yapacağız. Canınız tatlı çektiğinde 5 dakika bile sürmeyecek, şekersiz, güzel bir tarif yapacağız. Bu tarifi diyettekiler de kullanabilir. Unsuz, şekersiz, güzel toplardan yaptık. Bu tarifin hemen yapımına başlayalım. 15 adet hurmamız var. Bunları güzelce yıkadım. Ilık suda ya da sıcak suda bekletmedim. Çünkü benim aldığım hurmalar etli hurmaydı. Yani çiğdinden çok çabuk ayrılabiliyordu. Eğer sizin aldığınız hurmalar sertse sıcak suda bekletin ki daha kolay ayrılsın yumuşayıp. Ben bu şekilde 15 tane hurmayı çekirdeklerinden ayırıp robota koydum. Bütün hurmalarımızı bu şekilde yapacağız. Tamı tamına 15 tane. Hurmaları ayırdıktan sonra 30 adet fındığı da içine ilave edelim. Bu şekilde robotumuza koyduktan sonra içine bir yemek kaşığı da kakao ekleyelim. Gördüğünüz gibi. Tepeleme olmasına gerek yok. Onu da ekledikten sonra blenderdan geçirelim. Tamamen böyle püre olacak şekilde olacak. Hamurumsu bir kıvamı olacak. O şekle gelene kadar robottan geçirelim. Ve hazır. Kıvam bu şekilde olacak. Şimdi içindekilerini bir tabağa aktaralım. Tabağa aktardıktan sonra şeklimizi vereceğiz. Telefonla çektiğim için biraz bulanık çıkıyor. Kusura bakmayın. Zaten kaşıkla koyduğumda kıvamını da görüyorsunuz.
Malzemelerimiz hazır. Ben süslemek için Hindistan cevizi ve kakao kullanıyorum. Siz isterseniz sade de yapabilirsiniz. Ben göstermek adına hem Hindistan cevizi hem kakao hem de sadeli yapacağım. Elimde yuvarlamış olduğum hurma topunu kakaoya batırıyorum. Her tarafını kakao olacak şekilde sürüyorum. Kakaolu olan topumuz hazır. Ardından bir tane daha yapalım. Bunu da Hindistan cevizine batıralım. Her tarafı Hindistan cevizi olacak şekilde yuvarlayalım. Elinizi ıslatıp yuvarlarsanız daha kolay olur. Elinize de yapışmaz. Hindistan cevizi topumuz da hazır. Bir tane de sade yapacağım. Evet, bir parça daha alalım. Onu da yuvarlayalım. Bu da sadeli bir top. Hurma biliyorsunuz yapışkan bir yapısı olduğu için ele ister istemez yapışıyor. Ve hurma toplarımız hazır. Hem görünüş olarak çok güzel hem de lezzetine bayılacaksınız. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.